Bugün programımızın konusu yurtdışında yaşam.
Yurtdışında yaşam. Bu aralar herkes yurtdışında yaşam peşinde. Doğru mu?
<laughs> Bu İspark'ta gördüğümüz.
Bu çok enteresan gelmişti bana. Aynen. İspark'ın kuruluşuna vesile olduk bir yerde.
Oo, evet.
Tabii. Çünkü 1981 veya 82 idi gördüğümde. 1992 yılında bununla ilgili bir şirket kurdum. Ve park metre mümessilliği aldım. <laughs> Mesela sen geldin, arabanı park ettin. Arıyorsun para. 2000 lira ödeyeceksin ve 2 lira ödeyeceksin. Para yoktur.
Hallederiz abi.
Hallederiz abi. Hemen 10 liraya alıp size madeni para veriyordu.
<laughs>
Ve o zamanlar İstanbul'da haberlerde hep görürdük. İstanbul'da işte Boğaz'da araba uçtu. Gençler, 2 genç, 3 genç arabada boğularak öldü. Öyle enteresan bir şekilde bunu Türkiye'ye getirmem lazım diye düşündüm. Çok ciddi can kaybına engel oldu. Müthiş şekilde.
Müthiş.
Küçük küçük şişelerde işte üstüne yazmış Los Angeles Sea Sand, Ocean Sand falan gibi. O sel suyu beni benden aldı. Burası Mormonların başkenti. O zamana kadar ben Mormon nedir duymuş da değilim ayrıca.
Evet. Nedir abi? Hı hı.
Ama İrlanda ne yaptı? İrlanda çok büyük nüfus kaybetti. Patates krizi vardır İrlanda'da. Bir sene muazzam bir kıtlık. Böyle bir şey yapabiliriz. Çünkü Türkiye lojistik açıdan muazzam bir konumda.